Merhaba arkadaşlar. Bu videoda TKFEN Holding hissesinin güncel teknik analizini indikatörlerle birlikte destek ve hedeflerini analiz edeceğiz. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve bu yönde kanala destek olmanızı rica ederim. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, TKFEN Holding'de Ocak 2023'te görülen tam şurada işaretlediğim bölgede bir zirve görülmüştü ve bu zirve direnci <clears throat> hisse için önemli bir yatay direnç haline gelmişti. Şimdi buradaki seviyeyi şöyle mavi çizgiyle belirttim. Şöyle okla gösterdiğim bölge. Bu direnç tabi uzun zaman hisse üzerinde baskı yarattı. Bakın burada okla gösterdiğim yerden <clears throat> geldi. Burada büyük bir çanak oluşturdu ve aynı seviyeye Ekim 2023'te yani 10 ay sonra geldi aynı yerden. Burada bir ters çekiç mumu, tekrar yine aşağı, yine bir tobo, tekrar zirveye geldi. Yine aynı yerden satış yedi. Neden? Çünkü arkadaşlar zirve dirençleri hep söylüyorum, birçok videoda yakından takip eden dostlarımız bilir. Zirve dirençleri kale duvarı gibidir. Kolay geçilmez. Nadir geçilir yani. Sonra burada tekrar yine aynı yerden burada bir bocalama, tekrar geri çekildi. Yine bocalama, yine yani tam 4 kez veya daha fazla bu bölgeden hisse sürekli satış yiyip geri çekildi. Hatta böyle boğa tuzakları attılar falan. Bakın 4 kez bu bölgeden dönüş yedi bu hisse. Sonra şunu görüyoruz arkadaşlar. Temmuz ayında bu hissede çok güzel bir görüntü oluştu artık. Hisse en son bu güçlü mumla yukarı kırdı. Üzerinde günlerce kaldı. 1-2 hafta. Sonra geldi buradan onay aldı. Salı, çarşamba ve perşembe, cuma derken tekrar buradan kalkmaya çalışıyor. Yani özeti şu. Bu hisse artık yatay mavi direncinin üzerinde kalıcılık sağlamış bulunuyor. Dolayısıyla burası yani 55 lira 20 kuruşluk bu yatay mavi çizgi artık bizim için Eski direnç artık bizim için destek oldu. Bu mavi çizgi bizim için destek. Şimdi yeni hedef ve direnç seviyelerini konuşmadan evvel bir indikatörlerin de durumuna bakıp sonra hedeflerimizi, sıralı dirençlerimizi, desteklerimizi konuşacağız. Öncelikle burada arkadaşlar hissenin aslında güzel bir yükseliş trendinde olduğunu Ichimoku bulutundan anlıyoruz. Bulut yeşil renkte, hisse fiyatımız da Kijun-sen kahverengi çizgisinin üzerinde ve mavi ortalama kahverengi ortalamanın yani Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde şu an span çizgisi de üstte. Ichimoku bulutu TKFEN hissesi için yükseliş trendinde olduğunu bizlere söylüyor. Şöyle bir Bollinger ve ortalamalara da bakalım arkadaşlar. Burada da bakın hisse hem Bollinger ortalamasının üzerinde hem de şöyle 5-8-13'e bakalım. Bakın kırmızı, siyah ve yeşil ortalamalarımız nizami şekilde dizilmiş durumunda. Yani hisse yükseliş trendinde diyor bize. Şu an hissede yükseliş trendi devam ediyor. Bollinger önünde de açıklık var, hareket alanı var. 60 ve üstü fiyatlara böyle bir yükseliş trendini sürdürüyor. Bir uyumsuzluk indikatörlerine bakacağım arkadaşlar. Hissede herhangi bir uyumsuzluk var mı? Bir de olmazsa olmazımız göreceli güç indikatörü. Şimdi hissede şurada bir negatif uyumsuzluklar çalışmış. Zaten bunun düzeltmesini yapmış, gelmiş. Yine mavi çizgiden desteğini almış buradaki 3 indikatör. 12 Temmuz'da negatif uyumsuzluk sinyali vermişler. Ardından hisse düşmüş, gelmiş. Eski direnç olan mavi çizgide destek olarak temas edip tekrar toparlamış. Şu an için Cuma günü kapanışı itibariyle herhangi bir negatif uyumsuzluk yok. Bir de RSI'ye bakalım dedik. RSI'de de arkadaşlar gelmiş, bakın 50 çizgisi, bu kırmızı çizgiye iki kez temas edip buradan ikili dip yapmış, tekrar yönünü yukarı çevirmiş. Bu turuncu ortalamasını da üzerine atarsa daha iri mumlarla yükselişini sürdürecektir. Peki Tekfen'deki mevcut durum bize ne diyor?
Aslında dediğim gibi bu esas mesele şu 55 lira 20 kuruştaki yatay mavi çizgiydi. En zor olanı oydu ve onun üzerinde kalmasıydı. Ve bu haftayı bu seviyenin üzerinde kapatması gerçekten çok güzel oldu. Hissenin önü açıldı artık. Bir kalıcılık sağladı. Bu mavi yatay çizgi üzerinde. Dolayısıyla bu yatay mavi çizgi üzerinde kaldığı sürece artık buradaki kanalı yukarı katlamaya önü açıldı hissenin. Dolayısıyla bu formasyon katlama hedefini konuşacağız. Buradaki çanağın derinliğini ölçtük. Yani bir anlamda siz buna fincan kulp da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kanal diyorum ama bunu bir formasyon şeklinde tanımlarsak da şöyle bir bakın şöyle bir fincan kulp da diyebilirsiniz. Hatta şuradaki dediğim gibi bir tobo formasyonu da var vesaire. Çok isimlendirmeden ziyade formasyonun bize getireceği getiri önemli. Destek ve dirençler önemli. Adlandırmayı çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü hani buna sin formasyonu falan da diyebiliriz. Fincan, kulp, sonra buraya küçük iki kulp daha takmış falan. Şimdi Tekfen'de şunu görüyoruz arkadaşlar. Artık yatay mavi çizgiyi yukarı kırdığını, dolayısıyla bu yatay mavi çizgi üstünde olduğu sürece hedefin, yani formasyon katlama hedefinin artık üstteki kırmızı çizgi olduğunu görüyoruz. Bu da 118, şunu tam sıfırlayalım. Evet, 120 lira 40 kuruşa denk geliyor. Yani hisse artık mavi çizgiyle kırmızı çizgi arasında önü açık. Buna blue sky diyoruz. Hissenin önü açık artık, düşe kalka yeni hedeflere gitmesini bekleriz. Burada ilk gideceği yeri de söyleyelim. Yani en önemli direnç bölgesi 73 lira Fibo 1618. Oralardan bir kısa vadeli düzeltmeler gelebilir şurada 73 bölgesinden. Ama trend yukarı yönlü diyor bize. Trend açısı, şuradaki açı şu an arkadaşlar biraz açı olarak zayıf gibi görünüyor. Fakat dediğim gibi önümüzdeki günlerde RSI'nin hani az evvel belirttiğim şu RSI'nin de ortalamasını yukarı kesmesiyle birlikte yukarı yönlü daha güçlü ataklar yapmasını bekleriz.
Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, yatay destek seviyemiz şu an zaten desteğe yakın olduğu için yükselen trend bakmıyoruz. Yani şuralardan da trend çizgisi çekebiliriz ama uzak kalıyor. Şu an için şu kanalda biraz daha ilerlesin. Yani mavi ile kırmızı arasındaki kanalda, şu yatay kanalda biraz daha ilerlesin. Trend otursun. Buradan bu sefer yükselen trend desteğini takip ederiz. Ama şu an için hisse tek şunu altını çizerek söyleyeyim. 55 lira 20 kuruş üstünde kaldığı sürece arkadaşlar hedef 120 lira kanal katlama hedefi. Kısa orta vadeli hedef 73 lira, orta uzun vadeli hedef de 120 lira arkadaşlar. TKFEN hissesinde durum bu. Mavi çizgi altında formasyon bozulur ve stop loss olmak gerekir. Ama mavi çizgi üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. Hedef dediğim gibi yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenir. Hissenin önü açıldı. İlk hedef 73 lira, Fibo 1.618. Orta uzun vadeli hedefte 120 lira formasyon katlama hedefi TKFEN hissesinde. TKFEN hissesinin güncel analizlerinin daha sık gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videoya beğeni atmanızı rica ederim değerli dostlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.